Şimdi size çok kısa birkaç cümlede bana geldiği gibi size de gelen Cuma, Perşembe, Kadir Gecesi, işte bayramın hayırlı olsun falan. O samimiyetsiz mesajların ne anlama geldiğini anlatacağım. Arkadaşım, sizin yaptığınız gece kurtla kuzuya dalmak, sabah çobanla yas tutmak, başka hiçbir şey değil. Yahu sana ne benim cumamdan, çarşambamdan, pazarımdan, cumartesimden ya sapık. Senin bu yaptığın sadece benim hakkımı yemek. Cep telefonumda kaç gigabayt yer kaplıyor biliyor musun? O çiçekler, allar, güller, karanfiller. Oğlum manyak mısınız siz? Yapma kardeşim, dinini kendin yaşa. Densiz. Madem çok kıymetli bir mevzu var senin için, ara. Beni ara, de ki Kerim abi selamünaleyküm, hayırlı cumalar, iyi günler, nasılsın, iyi misin de, bugün cumaya nereye gidiyorsun de. Samimiyetsiz ibne. Mesaj parayla olsa onu da atarsan şerefsizim. Yapmayın kardeşim, kendinize gelin ya. Bu kadar basit mi ya bu iş? Deli ettiniz beni ha. Kapat.